Senin o yüzündeki şu maske indi. Herkes biliyor bunu. Sen kuliste böyle bir kadın değilsin.
Ben artık karşımdaki insanı rakip olarak görmek istiyorum.
Bir insan her gün eski yarışmasını, zamanını arar mı ya? Sizlerle mutsuzum. Sizleri beğenmiyorum. Ay çok alaturkasın. Nurella'nın kuşu, size hediye ediyorum bunu.
Ben bu tarz konseptleri sevmiyorum.
Bu halin ne? Çok kötü giyinmişsin. Nereye gidiyorsun?
Annemin doğum günü.
Bir daha annemin doğum günü, annemin yemeği artık demeyin burada.
Sen insanlara ton balığı derken birazcık böyle aynaya falan bak.
Hiç iyi olmamışsın Melisa.
Seni burada ağırlamaktan çok mutluyuz, çok memnunuz.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
İnşallah daha da fazla başvuru alırız.
İnşallah.
Ve burada sizleri de görürüz, bir arada oluruz.
Çok şükür ki şu podyumda bir tesettürlü kız gördük.
Ayakkabı getirttireyim sana.
Evet, söz vermiştiniz.
Ben senle Gülay'dan bıktım.
Yani kör olaydım keşke.
Öykü Hanım, sizi şöyle alabilir miyim? Siz Kemal Bey, siz de bakayım.
Kaynıyor.
Kameralar direkt ona, direkt böyle.
Starsın ama benim istediğim değilsin.
Bu ne biçim elbise? Ben seni göremiyorum. Zeyno, ben seni görmüyorum.
Sevgili izleyiciler, Uğurkan'dan bize bir yarışmacı adayı geldi. Bakalım podyumda nasıl bir performans sergileyecek? Sevgi İnci Kılıç bu tarz benim podyumunda.
Hoş geldin Sevgici.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Biraz heyecanlısın değil mi?
Evet, heyecanlıyım.
Çok güzel gözlerin var, yüzün çok güzel.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun? Nereden katılıyorsun?
İstanbul'dan, buradan katılıyorum.
Çalışıyor musun, okuyor musun? Biraz kendini anlat bize.
Öğrenciyim, okuyorum. 21 yaşındayım.
Hı hı.
Ardahanlıyım.
Ardahan.
Onun haricinde
Bizde Ardahan'la Zeynep var.
hemşeriyiz. Onun haricinde hosteslik eğitimi aldım.
Hı hı.
Zumba yapmayı seviyorum.
Hostesimiz de var, Emel.
Ondan biraz <laughs> fikirler aldım.
Zumba.
Zumba yapmayı seviyorum.
Ah İlbilge ah.
Onun haricinde eğitimlerime devam ediyorum. Sürekli kendimi geliştiriyorum.
Harika. Dans, müzik, yetenekler var mı?
Var var. İşte zumba yapıyorum. Onun haricinde yani öyle çok kıvrak şeyleri yapamam.
Oryantal falan sevmiyorsun.
Yok. Tarzım değil.
Peki, nereye gidiyorsun mesela bu kıyafetle? Öğrenebilir miyiz?
Teyzem var. Teyzemin nişanı var bu hafta.
Hı hı.
Teyzemin nişanına gidiyorum. Aynı zamanda sadıç olacağım.
Hı.
Hem yanında olacağım hem de biliyorsunuz takım merasimi falan olur aile arasında.
Hı hı.
İşte iğnesini falan tutmak için.
Sen de mi böyle?
O şekilde gidiyorum.
Peki. Seni jürinin karşısına alacağım ama mikrofonu yakın tutarsan sevinirim.
Tabii.
Tamam. Tek yıldız.
Teşekkür ederim.
Bakalım alabilecek misin? Bol şans.
Merhaba.
Merhaba.
Sen mi?
Nasılsınız?
Ben iyiyim, sağ ol, teşekkürler. Sen?
Biraz heyecanlıyım.
Peki televizyonda bizi izliyorsun herhalde.
Evet, izliyorum, takip ediyorum.
Canlı fark.
Ya canlı görünce biraz daha farklı oluyor. Sonuçta burası zor bir yer. Gerçekten zor. Moda da çok zor. O kadar kolay değil. İşte ben zoru başarmak için geldim. Bakalım yanlış kombin mi yaptım, doğru mu yaptım? Modanın en uç noktasından geldim.
Evet. Peki kaç yaşındasın?
21 yaşındayım.
20 yaşında.
21.
21. Genç kız.
Evet.
Ha, bir gel bir göreyim yani gözlerin çok güzel. Kendin gözün, kendin gözlerin.
Orijinal.
Vay, Ardahan'ın prensesi.
Merhaba.
Hemşerin geldi.
Makyaj kendi mi yaptın?
Tam tip olarak Ardahanlı. Ben biraz farklıyım.
Birazcık gölgelerini kendim yaptım.
Ay canım ya, çok güzel gözleri
Renkli gözlü falan.
Gözleri çok güzel, yüzü de güzel.
var. Kız.
Sağ olun, siz de çok güzelsiniz.
Cildi güzel.
Ay gözler maşallah.
Evet.
Nasıl buldunuz beni? Merhaba size de, kusura
Merhaba.
Seni güzel bulduk.
bakmayın.
Vallahi seni güzel bulduk da.
Yerine alalım tekrar.
Ve
Elbise.
Elbise klasik. Çok fazla değişik bir şey değil ama rengin çok güzel. Keşke kup daha aşağıda olsaydı. Çok yukarıda buldum senin dekolte. Biraz çatı görsün istedim.
Evet.
Genç kızsın. Şeyde biyeler, askılar biraz daha ince olmalı.
Tabii.
Daha dar olmalı, sıkı sıkı olmalı ama elbisede rengine güzel, balık yani kup güzel olarak bakıyorum. Ayakkabı bakayım. Yani şimdi ben bu nar çiçeği, altın ve ten rengine karışma o kadar sürekli görüyorum ki biraz sıradan görüyorum. Sürekli herkes nar çiçeği, ten rengi de şey alıyorlar.
Ben bu şekilde kombin yapmayı düşündüm.
Ben çanta olarak mor olsun, şey olsun,
Ördek başı yeşil.
yeşil olsun, başka bir renk olsun. Yani bir kolay kaçıyorsunuz bu ten renk çantaları ve ayakkabı giydiğiniz zaman, aldığınız zaman.
İyi ki ten dedik yani.
Ve rugan, o sudaki rugan.
Çok mu karışık buldunuz? Nasıl yani?
Mat olsa daha iyi olurdu. Çünkü mat her zaman daha klas duruyor, daha tarz duruyor mat.
Parlak, ben de öyle düşündüm ama işte zaman kısıtlıydı.
Rugan çok
Biraz daha parlak oldu. Ben de yanlış, çanta konusunda yanlış yaptığımı biliyorum, farkındayım.
gözü batıcı, parlıyor ya ve şekil de yanlış çantanın. Daha küçük, zarif bir şey almalısın. Çok spor kaldı abiyenin yanında.
Ya şimdi aile arasında nişan çok fazla da şey yapmak istedim. Biraz daha sade, biraz daha klasik olmak istedim.
Bak şöyle şu kadarcık bak canım bak.
Evet.
Bak şu kadar şöyle bir şey.
Küçük bir çanta almalı, zarif olmalı.
Şöyle. Şöyle tutacağım.
O çanta kot pantolonla ne bileyim kalem etekte falan ofise giderken böyle bir tarzında spor şıktı alabilirsin ama
O zaman çantayı görmeyelim.
ayakkabı da bile görmüyorum. O bileklik bile görmüyorum ben.
Bak.
Oraya taktın ya yukarıda.
Evet.
Onu da sabit tut, aşağıya indir. Bilek. Aa, evet.
Yapışmış. <laughs>
O zaten yukarıda koymaması gerekiyor. Bu kadar.
İşte bunları öğreneceğiz yavaş yavaş.
Onun için konuşuyoruz yavaş yavaş.
Evet.
<laughs>
İsmin neydi pardon?
İnce.
İnci.
İnce.
İnci.
Evet.
Hoş geldin İnci. Kuzenimin adı İnci.
Hoş bulduk. Merhaba.
Laf az, laf az, laf.
Aslına bakarsan standart, düzgün, doğru bir kombin var. Yani böyle bir yanlış bir şey yok kombininde. Renklerin, seçimlerin doğru. Renk sana yakışmış.
Teşekkür ederim.
Sadece elbisenin kubunda problemler var. Hani senin elbisen değil, daha farklı müdahaleler gerekiyor elbiselere. Onu Nur Yerlitaş kup konusunda usta olduğu için o söyler.
Ya biraz daha mı dar kesim olması gerekiyordu? Nasıl olması gerekiyor?
Ben hani kabaca söylüyorum.
Estağfurullah. Tabii.
Ben aslında genel olarak detaylarda boğulmazsam beğendim.
Teşekkür ederim. Siz? Merhaba.
İnci.
Efendim.
Ardahanlı İnci.
Şimdi bu elbise senin omuzların geniş ve kolların kalın.
Kalın. Evet, rahatsızım biraz.
Dolayısıyla senin daha çok V tarzı şu gelişler, böyle buraya incecik çıkan, o zaman senin üstünü daha daraltır.
Şu şekilde.
Hayatımda gördüğüm güzel gözlerden biri yani maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben senin neyini beğendim biliyor musun? Hangi tavrını? Bazen buraya geliyorlar mesela senin gibi.
Evet.
Hemen suratları asıyor. Aa diyorlar. İşte bir tarz değil miyiz? Böyle bir bazıları bir sinirleniyor. Sen şöyle dedin. Dedin ki ben öğrenmeye geldim, öğreneceğim dedin. Yani demek istiyorsun ki ben kalırsam çok çok öğreneceğim şey var. Ama sen hırslı bir kıza benziyorsun.
Evet, azimliyim.
Gözlerinden anladım ben onu. Onun için ben seninle burada olmak istiyorum.
İnşallah. Ya dediğim gibi ben modanın en uç noktasından geldim buraya. Bir anda kendimi modanın içinde buldum. Ya moda demek illa sadece giyinip hani buraya çıkayım tarzımı yansıtmak değil. İlla tarz da bir bütündür. Ya gerek yürüyüş olsun, bakışı olsun, duruşu olsun, konuşma olsun. Kıyafet de insanın zaten kişiliğini bile değiştiriyor. Hani ben en çok bunları öğrenmeye geldim.
Gayet tabii.
Hani para da önemli değil. Para her şey değil yani. Bunun bana hayatta neler kazandırabileceğini öğreneceğim için geldim buraya.
Biz zaten her zaman bunu savunuyoruz.
Kesinlikle öyle.
Biliyorum, ondan şüphem yok.
Diyoruz ki bu bir böyle bir paket diyoruz. Tabii ki dünyanın en pahalı elbisesini alıp da karşıma gelen biz neler gördük?
Tabii.
Hali, tavrı, oturması, kalkması çok kötü insanlar gördük. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman kararlar.
Arkadaşlarım,
Kararlar.
Tarz, Nurella'dan görmek istiyoruz dedi.
evet.
Bu tarz benim ailemize hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin dedi. Yıldız aldık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin diyelim o zaman.
Ama sürpriz yap, çalış. Sen çok güzel konuştun, kendini çok iyi ifade etsin. Yoksa ben sana böyle yapacaktım.
Evet, evet.
Sen biraz tavrından yakaladın
Sırf,
Tavrında
olayı.
evet.
Teşekkür ederim.
yakalandın, aynı öyle.
Sağ olun.
Ama çok güzelsin yani. Bayıldım böyle o face, face.
Sağ olun.
O zaman görüşmek üzere.
Ayağını bu kadar kötü gösteren bir ayakkabı olamaz.
Bir tarzı yok üstünde. Hani klasik her yerde giyebileceğim bir şey.
Çanta ve ayakkabı seçimin çok yanlış. O ayakkabıyı çöpe at bence.
Her zamanki gibi.
Demode.
Gülay Hançer'le devam ediyoruz efendim.